Rast getirsin, kısmetinizi bol etsin. Sarartsın, bunaltmasın. Bak maşallah sen ısındın. Artık kocadıkça yaklaşıyor. Gençliğinizin kaderini bilin.
Al anne.
Ellerine sağlık yavrum.
Helal olsun canım. Al. Bunun içerisinde.
Teyzeciğim kaç yaşındasın?
Yeni herhalde daha yüz yaşıma değdim.
Kaç çocuğun var?
İki. Bir kız bir oğlan. Yaylalara gittim. Yaylalarda eğlendim. Davarımız vardı, sağıyordum.
Köyde, köyde mi yaşıyordun eskiden?
Başka
E, evet.
Ne kadar köyde yaşadın?
Bilmiyorum ki. Beyim beni böyle Sivas'a şehirlere götürdü.
Hı hı.
Beyim beni çok seviyordu. Ben de onu seviyordum.
Bir hayatın nasıl geçti?
Köylü hayatı nasıl geçer ben ne bileyim, bilmiyorum ki. Yok, güzeldi.
Eskiden böyle en mutlu olduğun neyi hatırlıyorsun?
Beyimi hatırlıyorum.
çok mu?
Özlüyor musun?
Özlüyorum tabii.
Niye bu kadar?
Durulluk kötü. Seviyordum. O da beni seviyordu.
Şimdi oğlunla beraber yaşıyorsun.
Evet.
Sana çok iyi bakıyor, biz de görüyoruz.
Yok, bakıyor, iyice bakıyor.
Hı hı.
Beni zamanında yediriyor, zamanında yatırıyor.
Nasıl vakit geçiriyorsun?
Hiçbir iş görmüyorum ben. Sobayı bile yakamıyorum. Eğilip doğrulamıyorum belimde.
En çok hangi yemeği severdin teyzeciğim?
Evvelce olsun, sonra olsun hep çorba pişirirdim.
En çok e, hangi yemeği güzel yapardın? Peki sadece çorba mı?
Yok, pancarla pişirirdim.
Geçmişe dönsen neyi değiştirirsin?
Hiçbir şeyi.
Niye?
Geçme, geçmiş gün o acık fakirladı mıydı?
Şimdi daha mı iyisin?
Şimdi çocuklarım bakıyor, vaktinde yiyin bak.
Dışarı çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum ama elimden tutuyorlar.
Şimdi gençlere ne tavsiye edersin?
İyilik, muhabbet, sevmek, kısmet. Allah çok versin.
Hı hı.
Yemeğimi zamanında yediriyorlar. Çok memnunum. Geçen gün geldiler, vali geldi.
Hı hı.
Vallahi bilmiyorum ki her şey söyledim. Çiçek getirmişti.
Hı hı.
Allah razı olsun, kapımı açtı geldi ya.
Hı hı.
Sağ olsun.
Yüz yaşına kadar yaşamak güzel mi?
Güzel, iyiyim, çok şükür bakanım var. Çocuğum bakıyor.
Çocuğun olması güzel bir şey değil mi?
Tabii oğlum olmasa bana kim bakacaktı? Şimdi gelmiyorlar bile.
E, ailecek e, çocuklarımla paylaştım, ablamla paylaştım. Yani e, fevkalade bir güzellik.
Allah da sizi etsin.
Amin inşallah.
Kısmetinizi bol versin, geçiminizi düzgün versin Allah.
Ara ara görüyorduk. Öyle.
Azıcık oturdum mu da çok titriyor. Allah mutluluk versin. Sağ ol canım, ömrün uzun olsun. İşini rast gelsin.
Sağ olasın.
Kapı sıcağım.
Ha, burası sıcak. Ayaklarına bas canım. Yürü ayaklarına.